Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde İsra Suresi 87. ayet-i kerimeden 96. ayeti celileye kadar inşallah tefsir ve irabı üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlla rahmeten min rabbik. Fakat Rabbinden bir rahmet olarak onu senin ve ashabının kalplerinde korumuş olarak bırakır. İnne fazlehu kâne aleyke kebîrâ. Allah'ın sana olan lütfu büyüktür. Çünkü o sana Kur'an'ı indirdi ve makamı Mahmud'u verdi. Seni peygamberlerin sonuncusu, öncekilerin ve sonrakilerin efendisi kıldı. Ayetten maksat peygambere sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an gibi bir nimetin verildiğini bildirmek, Kur'an hakkında kusur işlemekten onu sakındırmaktır. Hitap, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olmakla birlikte maksat ümmetidir. Kul ve in iştema'atil insu vel cinnu ala en ye'tû bimisli hâzel Kur'ani la ye'tûne bimislihi velev kâne ba'zuhum li ba'zın zahîrâ. De ki eğer insanlar ve cinlerden fesahat ve belagat erbabı toplansalar ve bu Kur'an'ın benzerini getirmek isteseler, bu hususta hepsi birbirine yardım etse, elbette bunu yapamazlar. Çünkü bu güç yitirilemeyecek kadar bir iştir. Hiç kimsenin buna gücü yetmez. وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ. Şüphesiz biz onlara kesin delilleri ve hüccetleri açıkladık. Mucizeler ve ibret alınacak şeylerle korkutma ve teşvik etmekle hakkı onlara izah ettik. فَاَبَا اَكْثَرُ النَّاسِ illa kefura. Getirilen bu deliller ve açık hüccetlere rağmen insanların çoğu hakkı inkar etmek, Allah ve Resulünü yalanlamaktan başka bir şeyi kabul etmedi. Ve gâlû len nu'mine leke hattâ tefcura lenâ minel arzı yenbû'a. Kur'an'ın icazı anlaşılıp bu delil onları susturduğunda ve mağlup olduklarında mucizeler ve harikulade şeyler teklif etmek suretiyle inkarlarına gerekçe hazırlamaya başladılar. Yani müşrikler dediler ki, ey Muhammed, bizim için Mekke arazisini yarıp hiç kesilmeyecek şekilde bolca su fışkırtmadıkça sana asla inanmayacağız.
Ev tekûne leke cennetün min nahilin ve inebin veya senin içinde her türlü hurma ve üzüm bulunan bir bahçen olsun da ve tüfecciral enhâre hilâleha tefcira, o bahçeden nehirler fışkırtasın ve bahçenin ortasından kuvvetli ve bolca su akıtasın. Ev tüskite semâe kemâ ze'amte aleyna kisfen. Bu üçüncü teklifleri, yani sana inanmadığımız takdirde bizi korkuttuğun ve Allah'ın bize azap edeceğini iddia ettiğin gibi gökleri parça parça üzerimize düşür. Müşrikler bu sözleriyle Yüce Allah'ın şu sözüne işaret ettiler. Dilersek onları yere batırır ya da üzerlerine gökten parça düşürürüz. Evet, Sebe suresi ayet 9'da. Ev te'tiye billahi vel melaiketi kabila veyahut da Allah'ı ve melekleri karşımıza ve gözümüzün önüne getiresin de onları görürüz. Bunlar yapmadıkça sana inanmayacağız. Ev yekûne leke beytün min zuhrufin veya senin taş veya çamurdan değil de altından yapılmış büyük bir köşkün olsun. Ev terga fis semai ve len nu'mine li ruqiyyike hatta tünezzile aleyna kitaben nakra'ı. Bu altıncı ve son teklifleridir. Bunların hepsi Allah'ın mahlukatı hakkında sünnetini, hikmetini ve onun azametini bilmemeyi ve büyük bir beyinsizliği ifade eder. Yani ey Muhammed, yahut sen bir merdivenle göklere yükselirsin, sadece göklere yükselmenden dolayı da yine inanmayız. Ta ki dönerken beraberinde bizzat kendimizin okuyacağı, içinde senin Allah'ın kulu ve Resulü olduğunu yazan bir kitap getireceksin. Kul Sübhane Rabbi hel kuntu illa beşeran rasula. Ey Muhammed, onlara aşırı inkar ve inatlarından duyduğun hayret ifade ederek de ki Allah'ı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ben bir ilah mıyım ki bana böyle tekliflerde bulunuyorsunuz? Ben sadece insanoğlundan bir peygamberim. Allah beni size peygamber olarak gönderdi. Bu inat ve inkar neden? Ve ma mena'an nase en yu'minu iz ca'ehumul huda illa en galu eb'asallahu beşeran rasula. Açık mucizeler geldikten sonra müşrikleri iman etmekten alıkoyan sebep Allah'ın insanlara beşerden bir peygamber göndermesini uzak görmeleridir. Niçin beşer oluyor da melek olmuyor demeleridir. Yüce Allah şu sözüyle onların iddialarını reddeder. قُلْ لَوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةٌ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ. Ey Muhammed, onlara de ki eğer insanların yeryüzünde yerleşip yürüdükleri gibi yeryüzü halkı ayaklar üzerinde yürüyen melekler olsaydı len Lenezzelne aleyhim mines-semâi meleken rasûlâ. Elbette onlara meleklerden bir peygamber gönderirdik. Fakat yeryüzündekiler insandır. Onlara gönderilen peygamber de kendi cinslerinden bir peygamberdir. Çünkü Allah'ın hikmeti her kavme kendi cinsinden bir peygamber göndermek şeklinde cereyan etti ki kavmi onu anlayabilsin ve onunla konuşabilsin. İşte bu müşriklerin beyinsizce ve cahilce mantık yürüttüklerini göstermektedir. Kul kefa billahi şehiden beyni ve beyneküm. De ki benim doğruluğuma şahit olarak Allah yeter. İnnehu kâne bi'ibâdihi habîran basîrâ. Şüphesiz o kulların hallerini bilir ve amellerinin de karşılığını verir buyurmaktadır Allahu Teala bu sayfadaki ayet-i kerimelerinde. Evet, şimdi aynı sayfanın irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İlla rahmeten min rabbik. Evet, burada illa istisna edatı. Evet, rahmetin dediğimiz zamanda, rahmeten dediğimiz zamanda o da müstesnadır, masuptur. Min rabbike de mef'ulü bih gayri sarihtir. Evet. İnne fazlehu, inne burada huru müşebbehe bil fiil, fazle innenin ismi masup muzaf, hü muzaf ile, kâne nakıs fiil, mazi fiil, hüve, müstetir olan hüve kânenin ismi mahallen merfu, kebiran kânenin haberi, aleyke kebiran önüne gelmiş olan haberin mamülü, kâne aleyke kebiran cümlesi ise mahallen merfu innenin haberi. Kul emir fiil, üzerine mebni, fail üzerine müstetir ente, le in lam kasem için in şart edatı, içtemaat mazi fiil, ta teknis, el insu onun faili merfu ve cinni onun üzerine matuf, ala harfi cer en nasb edatı ye'tü fiil muzari'inde masup nasb alameti bi hasfinin ve faili bi misli mef'ul bi gayri sarih hadel Kur'ani hada burada bi misli muzaf hada muzaf ile el Kur'ani ondan bedel yani müşarun ileyh. La ye'tûne la nefi edatı ye'tûne fiil muzari nerfa alameti bi subutunun vav faili bi mislihi mef'ul bi gayri sarih velev vav burada vav haliye lev şart edatı cezmetmeyen kâne mazi fiil ba'zuhum kânenin ismi bazı muzaf hüm muzaf ileyh li bazın zahiranın önüne gelmiş olan mef'ul bi gayri sarih zahiran kânenin haberi masup. Evet. Ve bu cümle velev kâne ba'duhum li ba'dı zahiran hal cümlesi mahallen masup.
Ve lekad sarrafna vav istinafiye lam kasem kat tahkik edatı sarrafna mazi fiil sükun üzere mebnina zamir mutasım mebni fi mahalle fail linnâsi mef'ulü bi gayri sarih fi hâzel Kur'ani fi hâdâ yine mef'ulü bi gayri sarih el Kur'ani ondan bedel min külli metel mef'ulü bi gayri sarih fe eba fe atıf eba mazi fiil ekseri onun faili muzaf ennâsi muzaf ile illa istisna küfuran mef'ulü bih sarih. Ve galu vav istinafiye galu mazi fiil damme üzere mebni vav faili len nasbedatı nü'mine fiili muzari lenne mansup nasb alameti fetha fail vücube müstetir nahnu leke mef'ul bi gayri sarih hatta yine nasbedatı evet tefcura muzari fiil hatta ile mansup lena mef'ul bi gayri sarih minel ardı yine mef'ul bi gayri sarih yenbu'an mef'ul bi sarih mansup nasb alameti fetha. Ev atıf teküne yine tefcura üzerine matuf fiil muzari nakıs olduğu için leke şiv cümlesi mukaddem haber mahallen masup cennetün ismi merfu min nahilin mef'ul bi gayri sarih ve anebin onun üzerine matuf ve tüfeccira yine muzari fiil teküne üzerine matuf faili müstetir ente el enhara mef'ul bi sarih hilaleha bu da mef'ul bi evet bunun üzerine yani enhara ve hilaleha bir üzerine matuf tefsiran mef'ulü mutlak mansup nasb alameti fetha. Ev atıf tüskita yine muzari fiil fail ente tüfeccira üzerine matuf esemae mef'ul bisari kema ke harfi cer ma masdariye zeamte evet burada evet mazi fiil üzere mebni te onun faili aleyna mef'ul bi gayri sarih kisefen hal mansup ev te'tiye ev atıf te'tiye muzari fiil yine tüskıde üzerine matuf billahi mef'ul bi gayri sarih vel melaiketi onun üzerine matuf billahi üzerine matuf kalilen hal mansup nasb alameti fetha ev atfedatı yekûne muzari fiil yine te'tiye üzerine matuf leke tekûnenin yekûnenin haberi mahallen mansup beytün ismi merfu min zuhrufin onun sıfatı ev terka Yine muzari fiil faili ente fis semai mef'ul bi gayri sarih. Ve len nü'mine deki vav atıf len nasb edatı nü'mine muzari fiil len ile mansup faili vücube müstetir nahnu li ruqiyyike mef'ul bi gayri sarih hatta nasb gaye edatı tünezzile fiil muzari hatta ile mansup faili müstetir ente aleyna mef'ul bi gayri sarih kitaben mef'ul bi sarih nakra'ı fiil muzari merfu faili vücube müstetir nahnu hü mef'ul bi sarih mahallen masup. Kul emir fiil sübhane mef'ulü mutlak fiili mahsuf Rabbi muzafın ileyh hel istifham edatı küntü fiil mazi üzerine mebni tü kânenin ismi illa istisna beşaran haberi rasulen onun sıfatı. Ve ma mena'an nâse vav istisna fi manefi mena'a mazi fiil ennâse mef'ul bisarih en yu'minu dediğimiz zaman ennas vedatı yu'minu fiil muzari elle mansup faili vav. Evet, bu yine nedir? Mastarı müevveldir. İz zaman zarfı cae mazi fiil mef'ul bisari el hüda onun faili takdiran merfu illa istisna en mastarıya galu mazi fiil damme üzere mebni vav faili e istifham be'ate mazi fiil Allahu onun faili beşeran hal rasulen mef'ul bisari. Kul emir fiil levkânedeki kul emir fiil üzere mebni faili vücube entelev şart edatı kâne mazi fiil fil arzı şimdi cümle olarak kânenin mukaddem haberi melaiketü kânenin ismi merfu yemşune fiili muzari merfu alameti sübutunun vav faili mutmainnine hal mansup le evet nezzelna'da lam cevapta geldi. Nezzelna mazi fiil sükun üzere mebni na zamir muttasım mebni fi mahalli raf faili aleyhim mef'ul bi gayri sarih mine semai mef'ul bi gayri sarih meleken hal rasulen onun sıfatı. Kul emir fiil sükun üzere mebni faili vücû müstetir ente kefa mazi fiil Billahi'deki be zait Allah'i kefanın faili şehiden onun temyizi mansup beyni ve beyneküm de birbiri üzerinden matuf mef'ul bi gayri sarih.
Evet. Yani mef'ul zarf cümlesi. İnnehum şebbehe bil fiil. Hü innenin ismi kâne mazi fiil. Nakıs olduğu için hüve kânenin ismi muhallen merfu bi ibadihi. Haberin mamülü habiran haber, basiran ikinci haber. Kâne bi ibadihi habiran basiran cümlesi ise mahallen merfu burada innenin nesidir? Haberidir diyoruz. Ve burada bugünkü dersimizi bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam. İlel liqa inşallah.